Merhabalar arkadaşlar, ben Bayram Hoca. Bu videoda size şiir bilgisinin son kısmı olan edebi sanatlardan bahsedeceğim. Yaklaşık on sekiz on dokuz tane edebi sanatımız var. Emin olun bu sanatları en basit, en pratik, en kolay bulabileceğiniz şekilde sizlere aktaracağım. Kaleminiz, kağıdınız hazırdaysa başlayabiliriz. Hem A Y T edebiyat kısmında, söz sanatlar kısmında bu video sizin işinize yarar. Hem de gerek dokuz, gerek on, gerek on birinci sınıfta şiirlerde edebi sanatları bulma konusunda bu video işinize yarar değerli arkadaşlar. Gerek Instagram hesabımızdan gerek YouTube hesabımızdan bizlere dilediğiniz gibi ulaşabilirsiniz. Şimdi edebi sanatlarda ilk bilmemiz gereken edebi sanatımız bizim tabii ki de teşbih sanatıdır. Teşbih deyince aklımıza ne gelecek? Benzetme gelecek. Nasıl benzetme gelecek? Elimizde iki tane unsur olacak. Bu unsurlardan birine biz zayıf unsur adını veririz. Yani benzeyen adını veririz. Bu unsurlardan ikincisini ise güçlü unsur yani benzetilen adını veririz. Kısacası bir cümlede zayıf olan unsurun güçlü olan unsura benzetildiği söz sanatına teşbih adını vereceksiniz değerli arkadaşlar. Burada teşbih olabilmesi için şu benzeyen ve benzetilenin cümlede olması yeterlidir. Bunun haricinde bazen biz benzetme yönünü de görebiliriz. Bazen benzetme edatı da görebiliriz. Benzetme edatı dediğimiz edatlar sizin Türkçe'de kullandığınız normal edatlar gibi, kadar, misal ve benzeri sözcükler. Benzetme yönü dediği ise bizim benzeyen ve benzetilen arasındaki ortak noktamıza biz benzetme yönü adını veriyoruz. Örnek, kazancın ana sütü gibi tertemiz olsun. Bakın burada neyi neye benzetmiş? Kazancı ana sütüne benzetmiş. O zaman kazanç benzeyen, ana sütü benzetilen gibi benzetme edatı. E, kazancım tertemiz olabilir. Ana sütü zaten temizliğiyle bilinir. E, tertemiz olması da bunların ortak noktası diyebiliyorsunuz. Senin gibi yakışıklı bir çocuktu gelen demiş. Gelen çocuğu kime benzetmiş? Sana benzetmiş. E, benzeyen var, benzetilen var. Biz burada teşbihten ne yapabiliriz? E, bahsedebiliriz. Bakalım başka örneklerimize. Adam aslan gibi kuvvetliydi demiş. Benzeyen adam kime benzedi? Aslana. Peki gibiye ne diyeceksiniz? Benzetme edatı. Kuvvetliye ne diyeceksiniz? Adam kuvvetli olabilir. Aslan da kuvvetli zaten. O zaman ikisi arasında ortak nokta bu şekilde varsa bizim sanatımız benzetme sanatı olacak. Kömür gibi kapkara gözleri vardı dediniz. Kömürü gözlere benzettiniz. Teşbih sanatı. Minicik yavrucak elma gibi kıpkırmızı yanaklar. Yanaklarını elmaya benzettiniz. Yine teşbih sanatı. Binalar kale gibi olduğundan binaları kaleye benzettiniz. Teşbih sanatı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Bakın şimdi cennet vatan dediğimizde neyi neye benzetiyoruz? Vatanı cennete benzetiyoruz. E burada benzeyen var, benzetilen var. Benzetme yönü veya edat var mı? Yok.
Demek ki teşbih sanatı olabilmesi için sadece benzeyen ve benzetilenin olması yeterli değerli arkadaşlar. İkinci sanatımız bizim teşbihi beli sanatı veya bir diğer ismiyle güzel benzetme sanatı. Aslında bunun teşbihten bir farkı yok. Sadece teşbihin bir türü olarak da adlandırılabilir. Cümlemizin içinde sadece benzeyen ve benzetilenle yaptığımız bir sanat varsa, benzetme yönü, benzetme edatı yoksa sizin sanatınız teşbihi beli oluyor. Az önce verdiğimiz örnek kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda derken vatanı cennete benzettik. Bakın yön ve edat yok. İşte bu teşbihi beli. Aslan çocuk dediniz, çocuğu aslana benzettiniz. O zaman burada sadece benzeyen benzetilen var. Yine teşbihi beli. İnci dişlerim vardı dediniz. Yine teşbihi beli. Kömür gözlerine aşık olduk dediniz. Kömür gözü yine gözü kömüre benzettiğiniz için teşbihi beli olacak. Sadece benzeyen ve benzetilen varsa bunun ismi teşbihi beli oluyor değerli arkadaşlar. İstiare sanatı veya bir diğer ismiyle eğretileme sanatı. Bu da bir benzetme sanatıdır ancak bunun teşbihten bir farkı var. Peki nedir hocam bu farkı? Cümlenizin içinde ya sadece benzeyen olur, benzetilen olmaz ya da sadece benzetilen olur, benzeyen olmaz. Burada siz şunu bulacaksınız. Cümlede verilen özellik kime aitse aşağı yazacaksınız. Daha sonra cümlede verilenle arasında bağ kuracaksınız. Hangisi hangisine benzemiş? Alttaki üsttekine benzemişse diyeceksiniz burada istiare. Üstteki alttakine benzemişse diyeceksiniz burada yine bir istiare mevcut. Peki bizim cümlemizde sadece benzetilen varsa biz bunu hangi istiare diyormuşuz? Açık istiare. Bizim cümlemizde sadece benzeyen varsa, yani güçsüz unsur varsa bizim buradaki sanatımız kapalı istiare olacak. Buralar işin ezber kısmı. Benzeyen varsa kapalı, benzetilen varsa açık istiare olacak değerli arkadaşlar. Şimdi örneklere isterseniz bakalım, daha güzel anlayacaksınız. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor demiş. Şimdi burada bayrak uğruna güneşler batıyor derken aslında burada güneş diye kastettiği kimdir? Askerlerdir. Biz burada askeri güneşe benzetmiş miyiz? Evet. Asker benzeyen güneş benzetilense, cümlenizde sadece benzetilen güçlü unsur varsa sizin istiareniz açık istiare oluyor. Ay altın ağaçlardan yere damlıyordu. Bakın arkadaşlar, yere damlamak kime ait bir özellik? Suya da ait bir özellik. Biz burada ayı suya benzetmiş miyiz? Evet. Peki benzettiğiniz ay cümlede var mı? Yok. Sadece ben, ben pardon, benzettiğiniz su cümlede yok. Sadece benzeyen ay var. O zaman benzeyen varsa biz buraya kapalı istiare diyeceğiz.
Bahar gelince birazdan şarkılar söyler kuşlar. Şarkı söylemek kime ait? İnsana. E kuşu sen burada insana benzettin. Benzeyen kuş var. Yine kapalı istiare. Bugün gökten inciler yağıyordu dediniz. Gökte normalde ne olur arkadaşlar? Kar olur. E ben karı, yağmuru niye benzetmişim? İnciye benzetmişim. O zaman burada inciyle siz açık istiare yapmış olursunuz. Genç adamın sözleri kızın yüreğini yakıyordu dediğinizde kızı adamın sözlerini biz aslında neye benzettik? Bir ateşe benzettik. E ateş, benzetilen ateş cümlede var mı? Yok. Benzeyen söz var. Benzeyen varsa biz burada kapalı istiare adını vereceğiz. Başka örnek verelim. Kurban olan kurban olan beşikte yatan kuzuya. Şimdi beşikte normalde ne yatar? Bebek yatar. Biz burada bebeği bir kuzuya mı benzetmişiz? Evet. O zaman burada sizin beşikte yatan bir insansa bu insanı bir kuzuya benzettiyseniz artık burada açık istiare mevcut. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim. İnsan burada sevdiğini arıya, bala, peteğe, güle, dala, çiçeğe benzetmiş mi? Evet. Peki benzeyen insan cümlede var mı? Yok. Benzetilen var. Gene açık istiare. Aslanlarımız savaştan döndü. Savaştan dönen aslında insanlar, askerler. Askerleri kime benzettin? Aslana. Yine açık istiare. Binaların yüzünü, binaların yüzü gülüyordu. E binanın yüzü güler mi? Gülmez. Kimin yüzü güler? İnsanın. Binayı insana benzettiğin için burada yine ne var? Bir kapalı istiare var. O zaman aslında şunu demem sizce doğru mu? Bir düşünün, tartışın. Kişileştirmenin olduğu her cümlede aynı zamanda bir kapalı istiare vardır. Niye? Çünkü kişileştirmede siz hep insan dışındaki varlıkları insana aktarırsınız. İnsan dışındaki varlıklara insani özellikler aktarırsınız. Yani insana benzetirsiniz. E bu durumda bizim kişileştirmelerimizin olduğu cümlelerde aynı zamanda bir kapalı istiare vardır cümlesi doğru. Peki her kapalı istiarenin olduğu cümlede kişileştirme var mıdır? Hayır. Her kapalı istiarenin olduğu cümlede kişileştirme olacak diye bir şey yok. Ancak her kişileştirmenin olduğu cümlede kapalı istiare vardır dememiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Dördüncü sanatımız teşhis veya kişileştirme. Az önce söyledik zaten. Bir diğer kapalı istiare olarak da bunu bulabiliyorsunuz. İnsana ait özellikleri insan dışındaki varlıklara aktarma. Aheste çek kürekleri mehtap uyanmasın. Mehtap dediği dolunay. E uyanma özelliği yüklemişsin. Telli turnam selam götür. Kuşa selam götür demişsin. Güller yarın kokusunu kıskanır. Kıskanmak özelliğini güle yüklemişsin. O çay ağır akar yorgun mu bilmem. Çaya yorgunluk özelliği yüklemişsin. Köpek bana el salladı dediniz. Selam verdi dediniz. E burada köpeğe insani özellik yüklemiş oluyorsunuz.
Bir diğer nazım, bir diğer söz sanatımız arkadaşlar kinaye. Kinayede bizim aklımıza şu gelecek. Bir sözü hem gerçek anlamda hem de mecaz anlamda kullanacaksak, mecaz anlamda kullanabilecek bir cümlede karşımıza çıkacaksa biz buraya kinayeden bahsederiz. Burada kinayeden bahsederiz. Kinayelerde daha çok kastedilen mecaz anlamdır. Ama mecaz anlamın yanında gerçek anlamları da karşınıza çıkabilir. Örneğin, bulamadım dünyada gönlü mekan, nerede bir gül bitse etrafı diken. Evet, gerçekten de gülün etrafına baktığınızda dikenler mevcut. E bunu diğer mecaz anlamda da kullanabiliyorsunuz. Nerede güzel şeyler varsa o güzel şeyi bozacak bir sürü kötü durumlar çıkar. E baktın hem gerçek anlam oldu hem mecaz anlam oldu. Söz sanatınızın ismi kinaye. Hamama giren terler, evet gerçek anlamda, gerçek, gerçekten de hamama giren insanlar terliyor. E mecazi anlamda baktığınızda bir takım zor işlere giren insanların sıkıntılar yaşadığını duyabiliyorsunuz. Bu da doğru. Ateş düştüğü yeri yakar. Evet, gerçekten de bir evde cenaze çıktığında insanların üzüldüğünü söylemek için ateş düştüğü yakar cümlesini biz kullanırız. E, gerçek anlamda da bir yere ateş attığınızda, bir yere çakmak çaktığınızda o yerin yanma ihtimali var. O zaman bunlar hem gerçek hem mecaz anlama gelebildiğine göre söz sanatımızın ismi kinaye olacak değerli arkadaşlar. Bir diğeri mecazı mürsel veya ad aktarması veya bir diğer ismiyle düz değişmece. Hemen size bir diğer ismini verelim. Mecazı mürsel ad aktarması veya bir diğer ismi, ismiyle düz değişmece olarak geliyor. Biz burada şunu bileceğiz. Benzetme amacı gütmeden bir sözü başka bir sözcük yerine kullanacağız. Bakın teşbihte, istiarede benzetme amacımız vardı. Ama burada öyle bir şey yok. Benzetme amacı gütmeden bir sözü başka bir söz yerine kullanıyorsak mecazı mürsel yapıyoruz. Bunun türleri var arkadaşlar. Birincisi iç dış ilişkisi. Nasıl olacak bu? Size bir parçanın ya dışını söyleyecek kastettiği içi olacak ya da içini söyleyecek kastettiği dışı olacak. Bakın örneklerden çok rahat şekilde anlayacaksınız. Bardağı bitirdin dedim. Dış olan bardağı söyledim. Aslında kastettiğim içindeki içecek. Tabağı yedi dediniz. Dış olan tabağı söylediniz. Kastettiğiniz içindeki yemek. Sürahiyi içmeyi bitirdi dediniz. Dış olan sürahiyi söyledin. Kastettiğin içindeki içecek. Eve geldiğinde ayaklarını çıkar dedin. İç olan ayağı söylediniz. Aslında kastettiğiniz dışındaki ayakkabı. Şofben yanıyor dedin. Gene aynı. Bu depoyla Düzce'ye kadar gideriz. Dış olan depoyu söylediniz ama kastettiğiniz içindeki mazot, benzin oluyor. İç dış ilişkisinde buna bakmamız lazım.
Parça bütün ilişkisi arkadaşlar. Burada olay şu. Size bir parçayı verir. Kastettiği aslında onun bütünüdür. Veya bir bütünü verir. Aslında onun kastettiği bir parçasıdır. O zamanlar bu gazetede usta kalemler vardı. Şimdi kalem yazarın bir parçası mı? Evet. E, usta kalem derken ben yazarı anlamıyor muyum? Evet. Demek ki parça olan kalemi verdi, bütün olan yazarı kastetti. Motor gece karanlığında yükünü Bartın'a boşalttı. Tamam da bütün Bartın'a mı boşalttı bunu? Hayır. Nereye? Limana. Bütün olan Bartın'ı verdi, parça olan limanı kastetti. Tren bugün Ankara'ya ulaştı. Ankara'nın her yerine mi ulaştı? Gene hayır. Garına ulaştı. Gene bütünü verdi, parçayı söyledi. Bütünü verdi, parçayı istedi. Uçak İstanbul'a indi dediniz. E İstanbul'un tabii ki de tamamına değil, bir parçasına. Demek ki parça bütün ilişkisinde size bütünü verecek. Aslında kastettiği oradaki parça olacak veya parçayı verecek, kastettiği oradaki bütün olacak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Burada şimdi hilalden kastımız nedir? Bayrak. E bayrak sadece hilalden mi oluşuyor? Hayır. E bunun yanında yıldızı da var. Demek ki bu cümlede de aynı zamanda bir ne var diyeceksiniz? Parça bütün ilişkisi var diyeceksiniz. Bir diğeri sanatçı eser ilgisi arkadaşlar. Burada olay şu. Size cümlenizde sanatçıların adı verilir ancak kastedilen onların eserleridir. Davetlilere piyanosuyla önce Çaykovski sonra Mozart çaldı. E adamların kendisini değil bestelerini çaldı. Şimdi biraz Yunus Emre okuyalım mı? Yunus Emre'nin kendisi değil eserlerini. Ben Sezen Aksu dinlemem. Sezen Aksu'yu değil onun eserlerini kastediyor sizlere. Sanatçıyı verecek, eseri kastedecekse bir diğer düzleşmece türü. Diğer arkadaşlar yer, yön, bölge, çağ, insan ilişkisi. Burada size yer adını verir, yön adını verir, bölge adını verir, çağ adını verir. Ancak kastettiği orada yaşayan insanlardır. Bu da yine bir çok çıkan mecazı mürsel türlerinden biri. Eve haber verip geleyim dediniz. Burada evden kastınız insanlar, anneniz, babanız, mecazı mürsel. Dünya uyanıkken uyumak maskaralıktır. Kastettiğiniz yine dünyadan kastınız insan, gene mecazı mürsel. Adresi bir de şu büfeye sorsak mı? Büfeden kastın yine insan, yine mecazı mürsel. Ankara bu notaya cevap vermekte gecikmedi. Ankara'dan kastınız milletvekilleri yani insan, yani yine mecazı mürsel. Biz markete şunu öğrenmeye gidiyoruz. Marketteki kastet, marketten kastınız insanlar yani mecazı mürsel. Peki o halde hemen bir sorumuz gelmiş. Bu sorumuza bakalım. Hangisinde mecazı mürsel vardır? Biz içindeki çocuktan vazgeçmeyenlerin yanındayız. Yok. Kuzey ile güney o yıllarda savaş halindeydi. E bakın kuzey ile güney derken kastedilen oradaki insanlar. E insanlarsa o zaman bizim sorumuzun cevabı B şıkkı olacak. Bu iş için ne kadar zaman ihtiyacınız var? Yok. Hayatımda böyle yemek yemedim. Yok. Cevabımız nedir? B şıkkı olacak değerli arkadaşlar. Bir diğer sanatımız intak veya Konuşturma. Şimdi burada teşhisle çok karıştırılan bir durum var. Teşhiste siz insan dışındaki varlıklara insani özellikler yüklersiniz. İntakta insan dışındaki varlıkları siz daima konuşturursunuz. Şu cümle bir intak cümlesi değildir. Kedi ile köpek konuştu. Bu bir intak cümlesi değil. Kedi köpeğe seni kaparım dedi, seni yakalarım dedi gibi cümleler görürseniz buralarda intak sanatı vardır. O zaman şu unutmayı tekrarlamamızda fayda var. Her intak sanatı aslında bir teşhis sanatı iken her teşhis sanatı aynı zamanda intak sanatı olamaz. Peki her intak sanatı aynı zamanda bir kapalı istiare sanatı mıdır? Evet. Ancak her kapalı istiare sanatı yine diyoruz bir intak sanatı değildir. Sıra bana, beni sakın kirletme ha dedi. Al sana intak sanatı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir diğer sanatımız tecahülü arif veya bilmezden gelme. Olay burada şu. Anlam inceliği oluşturmak için herkesçe bilinen bir gerçeği bilmiyormuş gibi aktarmaktır. Biliyorsun ne olduğunu ama birazcık safa yatıyorsun. Bilmiyormuş gibi takılıyorsun. İşte biz buna tecahülü arif diyoruz. Arif demek bilen demek. Tecahül demek carif, cahil yani işi bilmeyen demek. O zaman bakalım. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgi diyorsun. Evet, yaşlandın, alnın kırış kırış oldu. E bu beyazlıklar da sana ait biliyorsun ama bilmiyormuş gibi takılıyorsun. O zaman bu bir tecahülü arif. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Şu insanı boğar ateş yakarmış. E tamam, bu da yine bir tecahülü arif. Saçların dalgalı boya mı sürdün? Gelmiyorsun artık, bana mı küstün? Biliyorsunuz ne olduğunu. E bu da yine bir tecahülü arif. Hava çok soğuktu. Acaba ölülerimiz üşür mü? E sen havanın isterse eksi bin derece olsun, ölülerin üşümeyeceğini bilmiyor musun? Biliyorsun. O zaman burada tecahülü arif mevcut. Sular mı yandı? Neden tunca benziyor mermer? Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Bu örnekler arkadaşlar tecahülü arif sorularının karşınıza sık şekilde çıkan örneklerdir. Bir diğeri istifham sanatı. Ondan da bahsedelim sizlere. İstifhamda şu vardır. Sözü cevap beklemeksizin anlamı güçlendirmek için soru soruyormuş gibi kullanma. Hani ben seni hiç sevmez miyim ya, ayıp ediyorsun, seviyorum işte gibi sadece soru sormak için oluşuyorsa bizim buralarımızda aynı zamanda istifham sanatımız var. Bakalım kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda? Aslında kastedilen herkes feda olur. İstifham sanatı. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim Allah'ım bir çizgili yüz. Hocam ben bunu tecahülü arifte de verdim. Evet, hiç fark yok. Yani bir dizede sadece bir söz sanatı olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kastın? Şu karşıma doğuz gelen kaş bağırlı dağlar mısın? Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Gördüğünüz gibi amaçlar burada soru sormak değil. Sadece anlamı kuvvetlendirmek, sanatımızın ismi istifham sanatı oluyor. Bir diğeri hüsnü tahlil sanatı, güzel sebebe bağlamaktır. Olay şu: sebebi bilinen bir olayın meydana gelişini gerçek sebebinin dışında başka güzel bir sebebe bağlama sanatıdır hüsnü talil. Kısacası biz doğa olayların gerçekleşmesini kafamızda ürettiğimiz sebeplere bağlayacağız. Anlayacaksınız şimdi. Güzel şeyler düşünelim diye yemyeşil olmuş ağaçlar. Ya ağaçların yemyeşil olmasının sebebi benim şeyler güzel düşünme arzum mu? Hayır. Güzel sebebe bağladım. Sen geldin diye gökyüzü karardı. Gökyüzünün kararmasının sebebi senin gelmen mi? Onu sevdiğim için deprem oldu. Deprem olmasının sebebi onu sevmem mi? Türkiye üzüldüğü için okyanus köpürdü. Okyanusun köpürmesinin sebebi Türkiye'nin üzülmesi mi? Değil. Kısacası olayların meydana geliş sebebini değiştiriyorsanız söz sanatımızın ismi hüsnü talil olacak. Mübalağa bir diğer ismiyle abartma arkadaşlar. Çok basit. Anlam derecesini kuvvetlendirmek için ya bir şeyi olduğundan kat be kat yüksek göstereceksiniz ya da bir şeyi olduğundan kat be kat alçak göstereceksiniz. Hemen bakalım. Bir ah çeksem dağı taşı eritir, gözüm yaşı değirmeni yürütür. Bir ah çekse bakın dağı taşı eritecekmiş. Ya bir git dersin Allah aşkına. O zaman burada ne var? Bir mübalağa sanatı var. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kastın, gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. E burada da yine bir mübalağa sanatı var. Bin geceden uzun süren bir gecedir bu bir gece dedim. E baktınız bin gece bir geceden nasıl kısa sürecek? O zaman burada yine ne var? Bir mübalağa sanatı var. Abartma yapmış olacaksınız. Bir diğer arkadaşlar tezat sanatıdır veya karşıtlık sanatıdır. Aralarında ilgiden dolayı birbirine zıt kavramları bir arada kullanmaktır. Ağlarım hatıra geldikçe gülüşlerimiz. E, ağlamak, gülüşmek zıt kavram. Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Bakın hem tezat sanatı var hem de tecahülü arif sanatı var. Düşman, dost birbirine tezat kavramlar, zıt kavramlar. O zaman burada tezat sanatı var diyebiliriz. Bir diğeri tevriyedir. Tevriye iki anlamlılıktır arkadaşlar. İki değişik anlamı olan bir sözcüğün ki bakın burada <coughs> çok pardon. Burada iki değişik anlamdan kastı iki anlamında gerçek anlamda olmasıdır. Bakın dikkat edin, kinayeden farkı bu. Kinayede hem gerçek hem mecaz anlamda, tevriyede iki tane gerçek anlam karşınıza çıkacak. İki değişik anlam olan bir sözcüğü bir dize ya da beyitte iki anlamının da kullanılması. Bu kadar letafet çünkü sende var, beyaz gerdanında bir de ben gerek. Şimdi ben kelimesi bir insan olan ben mi yoksa vücudun noktasındaki vücut derisindeki siyah nokta olan ben mi? E siz burada İkisini de düşünebilirsiniz ve ikisi de nedir? Gerçek anlamlı. O zaman biz burada tevriye var deriz. Gül gülse daim, ağlasa bülbül acep de gül. Zira kimine ağla demişler, kimine gül. E burada gül ismi yani çiçek olan gülü mü demişler yoksa gülmek fiilini mi demişler? Hangisi? İkisi de olabilir. İkisi de gerçek anlama gelecek şekilde söylenirse biz burada tevriyeden bahsediyoruz. Bir diğer arkadaşlar telmih sanatı veya hatırlatma sanatı. Burada olay şu. Söz arasında herkesin bildiği bir olaya veya kişiye işaret etme yapacaksanız, kelimelerle yapacaksınız. Sizin buradaki söz sanatınız telmih sanatı oluyor. Bakın ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı dizelerinde. Bedir'in aslanları derken bize neyi hatırlatmada bulunuyor? Bedir Savaşı'nı hatırlatmada bulunuyor. O zaman hatırlatmamızı, hatırlamamızı sağlıyorsa buna biz telmih sanatı adını vereceğiz değerli arkadaşlar. Bir diğeri cinastır. Bakın yar sana çağlar sular yar sana. Çünkü Ferhat'ım dersin bulunmaz mı yar sana? Bunun hemen başlığını şuraya yazayım. Yazmamışım arkadaşlar, kusura bakmayın. Sanatımızın ismi cinas. Bu manide Ferhat'tan bahsediliyor. Ferhat'ın sevgilisi uğruna dağlar yararak suyu getirmeye çalıştığı herkesçe bilinen bir olay. Burada aynı zamanda cinas sanatı da mevcut. Aynı zamanda Ferhat ile Şirin'in hikayesine bir gönderme de yapıyor. Gönderme yaptığı için telmih sanatı da mevcut diyebilirsiniz. Bu dizeler hem cinas örneği, cinas sanatı örneği hem de telmih örneği diyebiliriz. Devam ediyorum. Bir diğer sanatımız bizim. Hemen kusura bakmayın, devam edelim. Tariz sanatı veya bir diğer ismiyle iğneleme sanatı. İğnelemek, tariz e, etmek, laf sokma, aklınıza bir kişiye iğneleme, bir konuyla alay etme veya sözün tam tersini kastetme gelecekse sanatımızın ismi tariz oluyor. Her ne, nereye gidersen eyle talanı, öyle yap ki ağlatasın güleni. Bir saatte söyle söz, bir saatte söyle yüz bin yalanı, el bir doğru söz söylerse inanma. Bakın burada el bir doğru söz söylerse inanma derken aslında tariz yapıyor. Veya daha da basitleştirelim. O kadar ama o kadar çalışkan bir grup ki elliden fazla not alamadı. Alın size yine bir tariz örneği. Cevabı, e, tariz sanatı da bu şekilde. O kadar zeki ki bütün sınıflara çift dikiş gidiyor dediniz. Yine tariz örneği. Ne kadar kültürlü olduğu yazılarından belli. Bakın burada ünlemlerin anlamı aslında bunun tam tersi. Bu ne kudret ki Elif Ba'yı okur ezberden. Okuyamıyor demek ki. Ne kadar el açık olduğunu gördünüz değil mi? Derneğe tam bir milyon lira bağışladı. Gördüğünüz gibi burada da yine örneklerimiz mevcut. Tekrir sanatı değerli arkadaşlar bir diğeri. Bu arada şurada ne kadar acı olduğunu gördüğünüz değil mi derken burada bir ünlem olması gerekiyordu. Yeri gelmişken onu da söylemiş olalım. Tekrir sanatı tekrarlama sanatıdır. Nasıl tekrarlama sanatıdır? Size verdiği diziler, dizelerde anlatımı güçlendirmek için bir söz sık sık tekrar ediliyorsa biz burada tekrir sanatından bahsedeceğiz. Akşam yine akşam yine akşam göllerde bu bir kamış olsam dediğinizde akşam kelimesi sürekli tekrar ettiği için tekrir sanatı oluyor. Bir diğeri tenasüp veya uygunluk sanatı. Olay burada şu: anlam yönünden birbiriyle ilgili sözcükleri bir arada kullanma sanatı. Tenasüp sanatı. Arı, bal, petek, gül, dal, çiçek, sevmek, ölmek bunlar birbiriyle alakalı. E birbiriyle alakalı sözcükler varsa demek ki biz burada tenasüp sanatından bahsedeceğiz değerli arkadaşlar. Arı, bal, petek birbiriyle, e, gül, dal, çiçek birbiriyle, birbiriyle uyumluysa buradaki sanatımızın ismi tenasüp oluyor. Deli eder insanı bu dünya, bu gece bu yıldızlar bu koku, bu tepeden tırnağa çiçek açmış ağaç. Bakın dünya, gece, yıldız, koku, e, ağaç, çiçek, e bunlar dünya ile ilgili, evrenle ilgili kavramlar. O zaman burada yine ne dersiniz? Bir e, tenasüp sanatı var dersiniz. Artık demir almak günü gelmişse zamandan ve çöle giden bir gemi kalkar bu limandan. E, demir almak, gemi, liman yine birbiriyle alakalı. Burada da yine bir tenasüp sanatı var. Bir diğer sanatımız irsali mesel. İrsali mesel arkadaşlar şu, çok basit. Size verdiği dizelerde bir özdeyişe, bir atasözüne yer veriyorsa biz burada sanatımızı irsali mesel olarak kabul ediyoruz. Bakın, deme olmaz küçüktür büyüktür, damlaya damlaya göl olur zira. E bizim şiirimizin içinde damlaya damlaya göl olur atasözü geçiyorsa o zaman burada bir irsali mesel var. Bakın, fani karaca olan fani, veren alır tatlı canı. Yakışmazsa öldür beni, yeşil bağlı ala karşı. E veren alır tatlı canı, e burada yine bir atasözü. Balık baştan kokar bunu bilmemek, seyrani gafilin ahmaklığında. E balık baştan kokar bakın bir deyim, pardon bir atasözü, atasözünüz gene şiirin içinden içinde geçmiş. Tok olanlar bilemez çektiğini aç kalanın, sırtı pek kimseye kış ortamı yaz görünür. E tok olan açın halini bilmez, anlamaz. Bu da yine bilinen bir atasözü. O zaman burada yine biz neden bahsediyoruz demek ki? İrsali meselden bahsediyoruz. Son sanatımız arkadaşlar nida sanatı, seslenme sanatı. Olay şu: şiddetli duyguları, heyecanları coşkun bir ses seslenişle anlatmadır. Şiirlerinizin içinde Eyvah, eyvah nereden çıktı kusura bakmayın. Ey, hay, a, ay gibi ünlemler varsa bizim burada sanatımız nida sanatı olacak. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Ey benim sarı tamburam. Ey benim arkadaşım. Bakın hep bir seslenme varsa burada siz nida sanatından bahsedeceksiniz. Evet değerli arkadaşlar, söz sanatlarının sonuna geldik. Bir videoda yaklaşık on dokuz tane söz sanatını sizlere aktarmış oldum. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Anlamadığınız kısımlar olursa yorum yazabilirsiniz veya Instagram sayfamızdan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bu arada hepinize girmiş olduğunuz, girecek olduğunuz sınavlarda başarılar dilerim.